Herkese merhaba, ben Sinem. Kanalıma ve bu videoya hoş geldiniz. Bugün size benim favori animelerimden biri olan Puella Magica Madoka hakkında konuşacağız. Şimdi ben bu videoyu ikiye ayıracağım. İlk kısım biraz daha böyle genel bilgilerle dolu olacak ve spoiler vermemeye çalışacağım. Ama ikinci kısma geçtiğimizde lütfen videoyu durdurun. Gidin, <laughs> animeyi izleyin ve öyle gelin. Çünkü kesinlikle izlenmeyi hak eden bir anime bence. Ve zaten sadece 12 bölüm ve Netflix'te de var. Hani 12 bölüm 23'er dakikadan 4 saat gibi bir şey ediyor. Yani 4 saat gerçekten hiçbir şey ve tek sezon bu arada. Hani hemen çat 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 izlersiniz ve biter. İlk olarak animenin türünden bahsedelim birazcık. Animenin türü dark fantasy olarak geçiyor. Lütfen ama böyle kapağını gördüğünüzde hani bu nasıl dark deyip böyle izlemekten vazgeçmeyin. Çünkü ben böyle ilk gördüğümde Sailor Moon gibi şeker bir şey çıkar diye bekliyordum ama ondan çok çok farklı ve ondan çok çok daha ağır bir konusu var gerçekten bu animenin. Bir kere Witchcraft dediğimiz şeyleri çok güzel işlemişler. Gerçekten o cadı koridorlarına giderken benim gerilimden ve çok fazla sahne geçişinden ve sahnelerin bu arada ağır ve kaliteli, yani ağırdan kastım gerçekten kaliteli olmasından başımın döndüğü yerler oldu. Ki ben böyle kolay kolay işte başım döndü falan insanı değilimdir. Yani ben bir şeyden etkileniyorsam o şey gerçekten çok güzeldir. Bunun garantisini verebilirim kesinlikle. 2011 yapımı bir anime ve hemen bir yıl sonra mangası çıkıyor. Mangası Türkiye'de yok. İnternetten ben bir yere takip etmeye çalıştım ama orada da eksik chapter vermişlerdi. Bu yüzden hevesim kaçtı ve mangasını bitiremedim. Ben bu animeyi keşfettiğimde yurtta kalıyordum. Şimdi yurtta kalmanın kendine has bir depresifliği olur zaten. Ama bu anime o kadar karamsar ve o kadar karanlık bir anime ki gerçekten hayatınızın karanlık dönemini daha da karanlık hale getirebilir. Ya da eğer aydınlık bir dönemindeyim diyorsanız da sizi karanlığa sürükleyebilir. Yani ben uyarıyorum. Hani sonra Sinem bizi uyarmadın vesaire demeyin. Şimdi spoilerlı kısma geçelim. Kyuubi'nin iyi biri gibi görünüp böyle işte genç kızların mucize dedikleri dileklerini gerçekleştiriyorum. Onlar da karşılığında büyücü kız olup masum insanların hayatlarını cadıların elinden kurtarıyor yalanının altında böyle aslında iki büyülü dünya arasında, hatta iki büyülü dünya değil, bir teknoloji ve bir büyü dünyasının arasındaki gelgitlerde masum insanların canlarından olmaları ve böyle hepsinin son anda kurtarılması, büyücü kızların aslında sonradan cadılar oluyor olması, yani içlerindeki o iç savaş durumu benim aşırı hoşuma gitmişti. Gerçekten çok ince bir konuydu. Keşke tek sezon olmasaydı yani. Konu çok güzeldi. İşte çok güzel işlenmişti ama Gelin görün ki benim karakterlerle ilgili çok fazla derdim var dostlar. Yani karakterlerle ilgili çok fazla kiziktiğim şey var. İlk olarak Mami'den başlayacağım. Bu sözüm tüm anime senaristlerine, yapımcılarına, artık yani kim yazıyorsa, kim yönetiyorsa, kim çekiyorsa bunları
De Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
yani gerçekten eğer bir karakteri 3. bölümde öldürecekseniz niye o karakteri baş karakterlerden biriymiş gibi gösteriyorsunuz? Çünkü bakın şimdi ben bir animeyi izlerken bilinçsiz bir şekilde, gerçekten bilinçsiz bir şekilde kendimi oradaki karakterlerden biriymiş gibi hissediyorum ve o evrene o şekilde giriyorum, tamam mı? Bu animede de Mami sanmıştım kendimi çünkü çok yakın gelmiştik birbirimize. Ve sonra ben 3. bölümde öldüm. 3. bölümde öldüm ve sonraki tüm bölümler boyunca arkadaşlarımın bensiz ne yaptıklarını izlemek zorunda kaldım. Ve bunun sorumlusu sizsiniz. Bu gerçekten beni o kadar üzmüştü ki ve mesela bazen animelerde sezon değişmese de opening değişir ve siz anlarsınız ki artık böyle yeni bir çağa, yeni bir döneme geçildi. Hani bir şeyler değişti artık dersiniz ve mesela ölen karakterlerden umudunuzu kesersiniz. Ama bu animede o da olmadığı için ben gerçekten tüm sezon boyunca işte arkadaşlarımdan birinin beni geri döndüreceğini sandım. Ama hiçbiri beni geri döndürmedi. Ben sonsuza kadar ölü kaldım o yüzden o evrende. Umarım mutlusunuzdur bu yaptığınızdan da. Gelelim Homura'ya. Şimdi hani bazen bazı karakterler olur. Aslında iyilerdir. Hani işte ketumlardır. Dışarıya gibi böyle kötü biri gibi dururlar ama aslında iyidir ve siz bunu bilirsiniz. Sadece gıcık olursunuz falan. Sanırım Homura'da öyle bir karakter yaratmak istediler ama bu bana geçmedi. Yani bana şöyle geçmedi. Keşke bu karakter gerçekten kötü bir karakter olsaydı. Yani şöyle kötü bir karakter olsaydı. Tabii ki hikayesi çok doluydu ve hikayesinde aslında iyi kalması gerekiyordu. Çünkü arkadaşı için defalarca ölmeyi ve defalarca yeniden doğmayı göze almış bir karakter tabii ki iyidir. Ama ben yine de onun görünüşüne de bu arada kötü olmayı ve arkadaşı için kötü olabilmeyi göze alan bir karakteri daha çok hani bir kişiliği daha çok yakıştırırdım. Keşke öyle olsaydı. Keşke bu animeyi ben yazsaydım da bu karakter arkadaşları için iyi ve saf kalan ama kötü rolü yapan biri değil de arkadaşları için kötü olabilen bir karakter yapsaydım. Bir de Kyuubi ile ilgili beni çok etkileyen bir sahne vardı. İşte Mami'nin ölümünden sonra, Mami zaten 3. bölümde öldüğü için her olay Mami'nin ölümünden sonra gerçekleşti zaten. Neyse. Mami'nin ölümünden sonra Madoka işte odasında ağlarken Kyuubi onun yanına geliyordu ve Madoka hani şey diyor. Biz insanlara hani nasıl hiç acımazsınız? Nasıl böyle bu kadar kör olabilirsiniz bizim duygularımıza karşı tarzında böyle bir hesap soruyordu Kyuubi'den. Kyuubi de ona şey diyor. Hani siz insanlar hayvanların etlerini yerken ya da onların sütlerini sağarken hani hiç canların acımasını düşünüyor musunuz? İşte hayır, düşünmüyorsunuz. İşte biz de size öyle bakıyoruz. Çünkü besin zinciri, besin piramidi dediğimiz şey böyle işliyor. Doğanın kanunu bu. Daha sonra bir de şunu diyor. Ayrıca diyor insanların hisleri Ve insanların hislerine rağmen yaptıkları bizim üstün teknolojilerimiz tarafından bile anlaşılmak için çok güç ve çok karmaşık demişti. Ve gerçekten öyle. Yani insanların hisleri ve hislerine rağmen yaptıkları ya da hisleriyle beraber yaptıkları o kadar farklı ki bu animede bundan bahsedilmesi benim, hatta yani buna bir sahne verilmesi benim aşırı hoşuma gitmişti. Bir de son olarak Sayaka ve uğruna büyücü kız olduğu çocuktan bahsedeceğim. Yani bir çocuk, bir karakter ancak bu kadar aptal olabilir. Bunu o oğlan için diyorum. Sen eskiden keman çalabiliyormuşsun. İşte konser veriyormuşsun, çok yetenekliymişsin. Kaza geçirdin. Geçmiş olsun. Hani ne yapalım. Ondan sonra bu kız senin her gün yanına geliyor. Her gün seninle ilgileniyor. Her gün sana bakıyor. İşte her gün senin için böyle bir sürü güzel CD'ler getiriyor vesaire. Sonra sen bir gün kızın yanında kriz geçiriyorsun. Ve işte diyorsun ki doktorlar benden ümidi kesti. Ben bir daha keman çalamayacağım. Ellerimi kullanamayacağım bir daha diyorsun. Sonra kız da senin gözlerinin içine bakarak ağlayarak diyor ki hayır diyor, işte bak diyor, bu dünyada mucizeler vardır diyor, büyüler vardır, işte göreceksin bak sen keman çalabileceksin yeniden diyor. Sen ertesi gün mucizevi bir şekilde keman çalabilmeye başlıyorsun. Yani iyileşiyorsun ve bir anda %100 iyileşiyorsun. Bir de kademe kademe de olmuyor. Ama yani burada bir büyülü bir şey olduğunu, burada mucizevi bir şey olduğunu ve bunun Sayaka sayesinde olduğunu fark etmiyorsun. Sen gerçekten dünyanın en aptal karakterisin ya. Gerçekten o kadar kiziktirdin ki beni. Yani daha fazla üstüne konuşmak istemiyorum senin. Çünkü zaten hani Sayaka bir nevi tanrıça gibi bir şey oluyor serinin sonunda ve sen bu dünyada sıkışıp kalıyorsun. Zaten bundan fazlasını hak etmiyorsun. Bence iyileşmeyi de hak etmiyordun bu arada. Bomboş bir karaktersin gerçekten. O kadar kiziktim ki bu çocuğa. Yani anlamışsınızdır zaten. Neyse. Sanırım bu anime için kiziktiğim ve konuşmak istediğim şeyler şimdilik bu kadardı. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz anime hakkında ben animenin fanlarının olduğu bir sitenin linkini aşağıya bırakacağım sizin için. Oradan bakabilirsiniz. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. Eğer beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın.